Arkadaşlar, bugün sizle ilk kitap videomu paylaşacağım. Arkadaşlar, bu kitap videomun adı da bu kitabın adı Top Yutan Ormanı. Şimdi size konusunu anlatayım. Emre diye bir arkadaşımız var arkadaşlar. Bakın Emre şu. İşte bu top oynuyorlar. Sonra bir top oynadıktan sonra bir topları kayboluyor arkadaşlar. Bunun Emre'nin topu kayboluyor, kırmızı yıldız. Sonra bu arkadaşlar dalga geçiyor onunla. Arkadaşlar, sonra Emre araştırma hocalara araştırma ödevi veriyor biliyorum arkadaşlar. Sonrasında Emre topunu bulmak, hem topunu bulmak hem de ödevi tamamlamak için araştırma yapıyorlar. Sonra mahalledeki yaşlılara soruyorlar işte. Bir de arkadaşlar topu bulmak için sonra Fırfır adında bir mahalle köpeğiyle onu eğitti tabii ki. Orada onunla topu bulmaya çalışıyorlar. Ancak bulamıyorlar arkadaşlar. Buluyorlar ama ne görsün? Hayvanlar topuyla oynuyor. Sonra o diyor ki Bilge Baykuş var. Diyor ki burada her şey oyundur. Bir de bayağı bir top var orada. Herkesin topu. Sonra oyun oynuyorlar. İşte sonra Eylül diye bir arkadaşımız var. Emre'nin arkadaşı yine. Onunla böyle top oynuyorlar onlarla işte. Eylül'de dedesinin topunu getiriyor ona. Ve tüm hatıra topları bir müze yapıp o müzeye tüm bu topları koyuyorlar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar benden. Yarın görüşürüz.